Arkadaşlar bizlerle birlikte kartlarına bakıyoruz, part dördü çekiyoruz. Bayağıdır ben video çekmiyorum çünkü yani ne bileyim ben kendimi halsiz hissediyorum, çok video çekisim yoktu. Bir dakika.
Korku da
Sonra arkadaşlar bugün sizlerle birlikte part dört, yani bizim kar, bizim bakkala
İşte bu تعب
Kilise
böyle
Daro kena pero para mama.
Lenges Mag Mag kartları gelmiş.
Ne mana
Onlar çok güçlü kartlar. Yani bunlardan aslında sağ çıkıyordu. Ama sağ çıkmadı, arkadaşıma çıktı. Yani arkadaşım şans.
Wa balık da ha. Nasıl?
Ne be?
Neyse. Şimdi arkadaşlar buralarından buralarında böyle yazıyor. Yani buralarında gücünü yazıyor. Arkadaşlar gücünün hepsinin toplamı kaç yani? iki binlik olanlar çok güçlü. Bende iki binlik var. Onları söyleyeceğim. Söyleyeceğim. İlk önce başladık başladık. Kızgın boğa. Şöyle. dört yüz seksen dokuz canı var. dört yüz seksen dokuz güçlü. Minotaur. Saldırı gücü altmış, dayanma yetmiş altı, yeteneği de yetmiş yedi. Sonra zaman tutuyor. Bu kötü. otuz iki. Gördüğünüz gibi zaman tutucusu. Bakayım dayanma kırk, saldırı gücü kırk iki, yeteneği de yirmi dört dokuz olarak çıkıyor. Demir yumruk. Demir yorum, demir yumruk iki yüz on üç ediyor. Dayanması otuz iki, saldırısı altmış altı, yeteneği de elli beş olarak iki yüz on üç hak ediyor mu? Yok, hak etmiyor. yüz altmış iki hak ediyor. Çekici cadı bu biraz güçlüymüş. Çekici cadı. sekiz yüz doksan dokuz canı var. Dayanması yetmiş yedi, saldırı gücü, saldırı gücü altmış üç, yetenek yetmiş beş diyerek. Kabile şefi bu sekiz yüz on altı. Dayanması bir dakika lan. Kabile şefi sekiz yüz on altıymış. Dayanması doksan beş, saldırı gücü otuz dokuz, yeteneği de doksan üç. Bu güzel. Güzel kart gibi gözüküyor. Ölüm yemini çok güçlü değil. Ölüm, ölüm yemini ay. Kabile şefi böyle. sekiz yüz on altı. Ölüm yemini diyor ama çok da güçlü değil. altı yüz yirmilik gücü var. Şöyle.
Bu neymiş? Dayanışma altmış, saldırı gücü elli üç, yeteneği de yirmi yedi olarak geçiyoruz. Bir tane daha ölüm, ölüm yemini var, bunu geçeceğim. Öfkeli kaplan bak. Bu biraz güçlü gibi ama sekiz yirmi yedi. Çok güçlü değil arkadaşlar. Şöyle ölüm. Öfkeli kaplan. Dayanması kırk yedi, dayanması kırk yedi, saldırı gücü otuz yedi, yeteneği seksen dört olarak geçiyoruz. Mücevher uzmanı dört yüz kırk yedi, kırk iki, dört yüz kırk iki şöyle bir öfkeli kaplanla profil böyle. Sözde dayanma yetmiş dokuz, saldırı yetmi elli üç, yeteneği de altmış beş. Cehennem kralı, uy, binin üstünde. Cehennem kralı. Cehennem kralı bin altı yüz kırk bir olarak gücü var. Dayanma seksen iki, saldırı gücü yirmi dokuz, yetenek de doksan sekiz. Evet arkadaşlar, yeteneği güçlü biraz. Kutsal muhafız bu altı yüz elli yedi. Dayanma yetmiş, saldırı gücü altmış, yeteneği de yetmiş. Böyle. Bu da cehennem kralı. Oh, böyle yapalım. Böyle yemeyelim. Çilekli tutta bu da güç. Böyle çilekli tuttura saldırı gibi gözüküyor ama güçlü bir oyuncu. bin yirmi beş var ama o hiç. Bak, dayanma otuz altı, saldırı gücü yetmiş iki, yeteneği yirmi altı. Hiç, hiç binlerin üstünde gerek yok ya. Bir tane daha demir yumruk. Aa, kova. Şöyle. Gereken olanların okuduklarımı çekiyorum. Öfkeli parçası çekeceğim mi? Ha yok, şey yapmamışım. Bu kova ee, arkadaşlar sekiz yüz on iki tane gücü var. sekiz yüz on iki gücü var. Devam otuz yedi, saldırı gücü altmış altı, yetenek de doksan yedi olarak geçiyoruz. Öfke, öfke konakçısı bin sekiz yüz elli bir canı var. bin sekiz yüz elli bir güçle ön, öne çıkıyor. Dayanışma kırk beş, saldırı gücü, saldırı gücü doksan, yeteneği de doksan olarak geçiyoruz. Yine kızgın o. Bak arkadaşlar, aslında bu en güçlüsü. Ben sana koydum. Hilal Pala. Ee, çok güçlü değilmiş. dört yüz yetmiş bir olarak gücü var, dayanma. Dayanma yetmiş üç, saldırı gücü yetmiş beş, yeteneği de seksen altı doğru geçiyoruz.
Şuna bakın. Yine aynısı zaman tutucu. Yeşil, yeşil şimşek söylemişiz. Bu da çok güçlü. Çok güçsüz. Yeşil şimşek. Şimdi arkadaşlar dayanması. Ay elli beş işte. Saldırı gücü otuz beş, yeteneği de elli beş, seksen yedilik gücü var. Bok gibi. Aa. Filistin Orada Jet Robber. Bu bin iki yüz yetmiş iki Star Wars'tan gelmiş. Bu. Dayanma altmış altı, saldırı gücü de yetmiş iki, yetenekte doksan. Zehir Kobra. Zehir Kobrası. Zehir Kobra. Dayanma elli dört. Dayanma elli dört, saldırı gücü elli beş, elli beş, yetenekte kırk sekiz otuz üç yanı Çilci söyledik. Fırçanın ruhunu söylemedik. Fırçanın ruhu bin yüz bir can, bin yüz bir gücü vardı. Dayanma altmış dokuz, saldırı, saldırı gücü seksen dokuz, yeteneği de seksen altı olarak geçiyoruz. Yine demir yumruk, hayalet kontu. Söylemedik. Hayalet kontu altı yüz yirmi dört gücü, altı yüz yirmi dört gücü var. Dayanması kırk, saldırı gücü yirmi, yeteneği de seksen dört. Kızgın boğa, çilek turta, kozla, asil arma. Asil arma dört yüz bir gücü var. Dayanma otuz beş, saldırı gücü yetmiş, yetmiş sekiz, yetenek de otuz üç derken uy iki bin yüz dört Siber biçici iki bin yüz dört. Dayanma doksan dokuz, saldırı gücü doksan sekiz, yetenek doksan dokuz. Uy. Şöyle iki bini göstereyim. Bunu arkadaşlar en özel kartım. Buna altına yoruma yazsın desin ki ben ben ilk abone oldum abi. Ben ilk abone oldum dedi. Desin yorum altına, ben onu zaten gönderirim. Bu arada arkadaşlar Adıyaman'da yaşıyorsanız Krapınar Mahallesi, Kent Caddesi, Akkonut yirmi ikinci bloğu gibi oralara yakınsanız yani alta yoruma, alta yoruma söyleyin. Eğer ilk like atan kişiye bunu vereceğim, yoruma yazsın. Oralara yakın birisi varsa bu bütün kartlarımı vereceğim. Tek bu değil. Bu da dahil. Yani bedavaya vereceğim. Onlar çok güçlü. Bu en özel kart. Siber biçici kötü gibi gözüküyor ama çok güçlü aslında. Ruby takımından geliyor. Neyse arkadaşlar video bu kadar da. Şimdi belki birazdan video çekerim ama neyse bu kadar video. Ve görüşürüz. Bye.